Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayalı sebzeli pişi hazırlayacağız. Yapımı oldukça pratik, lezzetli ve farklı bir tarif. Umarım sizler de benimle birlikte yağ çekmeyen bu yumuşacık pişi tarifini dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifin yapımına öncelikle içerisinde kullanacağım sebzeleri yıkayıp ayıklayarak başladım. Hepsini rendeliyorum. Soğan ve maydanozu da ince ince kıydıktan sonra artık hamurunu yoğurmaya başlayabilirim. Ben yeşil biber, sarı biber, soğan ve maydanoz kullandım. Sizler dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Tarifin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 250 ml ılık süt, 1 tatlı kaşığı kuru maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve malzemeleri karıştırıp mayanın çözülmesini sağlıyorum. Bir 5-6 dakika mayanın aktive olmasını bekliyorum. Maya aktive olduktan sonra az önce sizlerle birlikte hazırlamış olduğum sebzeleri yoğurma kasesinin içerisine aktarıyorum. Sebzelerin kendi suyu olduğu için sadece 250 mililitre süt kullanmam yeterli oldu. Sebzelerin hemen ardından 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Lütfen sizler de ununuzu dikkatli ve yavaş yavaş ilave edin. Öncelikle 3 su bardağı un ilave ettikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Şöyle bir tahta kaşıkla karıştırdıktan sonra sonrasında elimle yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Kullanacağınız un miktarı ununuzun markasına, cinsine ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Lütfen sizler de videoda olduğu gibi yavaş yavaş ilave ederek ve unu yedirerek yoğurmaya devam ediniz. Evet, son un miktarını da ilave ettikten sonra ele yapışan yumuşacık bir hamur elde ediyorum. Hamuru 5 dakika kadar yoğurdum, toparladım. Hafif eli tutan bir hamur elde ettim. Yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Hamuru güzelce yoğurmaya da dikkat etmeliyiz. Evet, hamuru toparladıktan sonra üzerini kapatıp iyice sarıyorum ve yaklaşık yarım saat kadar mayasının gelmesi için dinlendiriyorum.
Evet, hamur artık geldi. Yaklaşık 3-4 katı büyüklüğe ulaştı. Şimdi içerisine evde bulunan peynir çeşitlerinden birini ilave ediyorum. Erimeyen bir peynir çeşidi kullanırsanız daha verimli sonuç alacaksınız. Bir kase dolusu peyniri ilave ettikten sonra hamurun havasını alarak hamuru yoğuruyorum. Peyniri ilk etapta ilave etmememin sebebi sulanıp hamuru daha da yumuşak ve ele yapışan bir hale getirmemesi. Şimdi hamuru peynirle bir bütün hale getirdikten sonra tezgaha un serpiyorum ve hamuru iki eşit parçaya ayırıyorum. Bu işlemleri yaparken bolca un kullanabilirsiniz. Hamur unu yemeyecektir ve zaten yumuşak olduğu için hamurun dokusuna da bir zararı olmayacaktır. Fakat un kullanmazsanız çok fazla etrafa yapışabilir. Hamurunuzu bezelerken lütfen eşit büyüklükte parça oluşturmaya dikkat edin. Evet, her iki hamuru da beze haline getirdikten sonra birini tezgahtan kaldırıp hemen hızlıca sizlerle bir tanesine şekil veriyorum. Evet, bezeyi tezgaha yerleştirmeden önce yine altına üstüne bolca un serpiyorum ve sadece parmak uçlarımla bastırarak hamuru yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğünde büyütüyorum. Bu esnada hamuru ne çok ince yapacağız ne de çok kalın. Şimdi yakından sizlere kalınlığını göstermek istiyorum. Bakın, bu kalınlık yeterli. Daha incesi ya da daha kalını yapmayalım lütfen. Yeteri miktarda büyüttükten sonra hamuru bir hamur kartı ile kesiyorum. Dilerseniz bu esnada rulet ya da bıçak kullanabilirsiniz. Pişilere şeklini verdikten sonra üzerini sofra beziyle kapatıyorum. Yaklaşık 5-6 dakika kadar yer mayasının gelmesini bekliyorum. Pişileri kızartmadan önce mutlaka bu şekilde üzerindeki fazla undan arındırıyorum. Ve hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra bir tavanın içerisine bir su bardağı yağ alıp iyice ısınmasını bekliyorum.
Lütfen pişilerinizi az yağda pişirmeyin. Bu yağ çekmesine sebep olabilir ve düzgün kızarmamasına da sebep olur. İkinci püf noktası da yağın bu şekilde dalgalanmasını, yani iyice ısınmasını bekleyin. Pişileri pişirirken de lütfen kısık ocakta değil yüksek hararette pişirmeye özen gösterin. Kısık ocakta hem sertleşecek hem de yağ çekecektir. Evet, pişileri bu şekilde tavaya aldıktan sonra üzerlerine kaşık ile kaynar yağ atıyorum ve böylelikle daha güzel bir şekilde kabarmasını sağlıyorum. Pişileri sık sık çevirerek ve üzerlerine yağ atarak kızarttım. Hemen ters düz ediyorum ve her iki yönünü de eşit olacak şekilde pişirdikten sonra havlu peçete sermiş olduğum kabın içerisine alıyorum. Evet, pişilerin tamamı kızardı. Yenilebilir sıcaklığa geldikten sonra sizlerle birlikte içinin yumuşaklığını ve pişmişliğini test etmek istiyorum. Dışı hafiften kıyır kıyır, içi yumuşacık pamuk gibi ve kesinlikle hamur kalmadı. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.